I like when we walk the streets, late night crash, we sleep on the beach. I thought you were a dream, act so cool while I tear at the seams. In blue jeans, yeah, how cool we know what we want, can I be what you need? I like when you look at me, say we'll dive in on the count of three. Hard to breathe when you're here, I can't speak, but I could tell you anything. Just to see you put your arms around me. I could stop heading your way in the dark. I would break your walls apart if you wanna put your arms around me.
Am I drunk or weak in the knees at the way that you
Mert konuşma yaptı.
Guys, I knew it. I knew it. I knew it that you love me, but it is very
Ne kadar sevdiğinizi biliyordum ben.
Die, Side.
Haydi
Sergio, why white cake, white? But you have personally bring black, eh?
Thank you very much.
She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, no, oh, rock-a-bye. Yeah. She found her love way too early. He left her there with more than tears and hurt to carry. They said too young, what are you thinking? They told her to, she chose to use her heart and keep him. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, no, oh, rock-a-bye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye.
How are you?
Pazar günü Türk Telekom Arena'da oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisi öncesinde Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek'in de katılımıyla Florya Metin Oktay tesislerinde bir yemek organize edildi. Yemeğe Galatasaray futbol takımı teknik heyeti, futbolcuları ve Florya çalışanları da katıldı.
Pazar gününe hepinize iyi şanslar diliyorum. İnşallah çok güzel bir skorla döneceğiz pazar gününden. Bugün çok keyifli gördüm hepinizi. Antrenmanı da izledim. Gayet güzeldi. Tekrar hepinize iyi şanslar diliyorum. Allah muvaffak etsin.
Önemli bir maça çıkacağız bu hafta. Zaten Fenerbahçe ile maçlarımız her zaman olduğu gibi zorlu oluyor. Bütün ülkenin beklediği bir maç. Biz de bunun farkındayız. İyi çalışıyoruz, maça iyi hazırlanıyoruz. Ki bununla beraber de bugün böyle hep beraber bir yemek yiyelim dedik bahçede. Hava da güzel. Bunu değerlendirdik. Güzel zaman geçiriyoruz aynı zamanda arkadaşlarla beraber. İnşallah maçı da kazanacağız hafta sonu. Taraftarlarımızın desteğiyle beraber. Bu yöndeki çalışmalarımız zaten devam ediyor.
La verdad que la unión no dice que vamos a ganar el partido, pero sí te da la motivación y la fuerza para salir adelante.
Tabii ki çok güzel bir organizasyon, çok önemli bir organizasyon. Özellikle biz hep birbirine destek veren bir grubuz. Zor zamanlarda hep beraber olan bir grubuz. Şimdi çok önemli bir maçımız var. O yüzden bence çok güzel ve önemli bir organizasyon olduğunu düşünüyorum.
El aliento hasta el minuto 90 y luego esto es un deporte, es fútbol y hay que disfrutarlo al máximo.
Tabii ki derbilerin havası biliyorsunuz her zaman çok farklı oluyor. Kimin iyi, kimin iyi durumda, kimin kötü durumda olduğu hiç önemli olmuyor. Farklı bir motivasyon oluyor, farklı bir hava oluyor. O yüzden çok önemli maç bizi bekliyor. Tabii ki bu önemli derbide taraftarımıza da çok ihtiyacımız var. İlk dakikadan 90. dakikaya kadar bize verecekleri destek çok çok önemli. Onların desteğiyle beraber biz daha çok motive oluyoruz, daha iyi hissediyoruz kendimizi. Diğer taraftan da sonuçta yaptığımız bir spor. O yüzden onu da unutmamak lazım, keyif almak lazım. Ama onların desteğiyle beraber umarım güzel bir maç çıkartacağız diye düşünüyorum.
Tabii zorlu bir maç bizi bekliyor. Fenerbahçe maçları her zaman bizim için hep rekabet dolu, heyecan dolu ve üst düzey geçmişti. Bu hafta da Fenerbahçe'de oynayacağız. Amacımız kazanıp, taraftarımızın desteğiyle maçı kazanıp Ligi en iyi şekilde en üst sıralarda bitirmeye çalışmak. Hem derbinin anlamı var hem de ligdeki durumumuz var. O açıdan çok zor bir maç olacak. Biz çok iyi çalışıyoruz. Takım arkadaşlarıma da güveniyorum. En iyi şekilde sahaya çıkan, oynayan, oynamayan bütün herkes bir olursak bu maçı kazanacağız. Tabii burada taraftarımızın da çok büyük rolü var. Onların da bize desteğiyle, onların bize her zamanki o coşkulu desteğiyle inşallah bu maçı kazanacağız. Dediğim gibi çok zor bir maç olacak ama biz kazanmaktan başka bir şey düşünmüyoruz. Evet, bugün hem başkanımız olsun, yöneticilerimiz olsun, futbolcular ve teknik ekip, kulüp çalışanları havanın da güzelliğinden fırsat istifade güzel bir organizasyon oldu. Böyle yemekler her zaman daha da aile bütünlüğünü daha da perçinliyor. O yüzden çok güzel bir organizasyon oldu. Böyle organizasyonlar zaten biz genelde yapıyoruz. Gerek tesiste veya gerek de dışarıda yapıyoruz. O yüzden her şey güzel gidiyor.
Para o domingo, se Deus quiser, temos que ganhar.
Tabii ki çok çok önemli bir maç bizi bekliyor. Bu önemli maçın öncesinde de böyle güzel bir organizasyon yapmak bize ekstradan bir motivasyon veriyor. Şu anda hep beraberiz, güzel bir yemek, güzel bir takım ruhu var, arkadaşlık var. O yüzden en iyi şekilde bu ruh bizi maça hazırlıyor tabii ki. Pazar günü de çok çok önemli bir maç bizi bekliyor hepimizin bildiği gibi.
E que nós estamos lá, temos que dar tudo para ganhar no domingo, que é muito importante.
Tabii ki onlar bizim için çok çok önemli. Olmazsa olmazımız tabiri caizse. O yüzden onların vereceği destek çok önemli. Pazar günü onların vereceği destekle beraber umarım kazanırız.
Bu maçı kazanıp taraftarımızı mutlu etmek istiyorum. Benim de ilk derbi maçım olacak inşallah. Derbiler her zaman için farklı oluyor. Tabii önceden ben televizyonlardan izliyordum. Şimdi canlı şahit olacağım. Taraftarımızın müthiş desteğini bekliyoruz. Ya inşallah onları mutlu etmek istiyoruz.
Galatasaray Pazar günü Türk Telekom Arena'da Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek. O maçın hazırlıkları da ara verilmeden devam ediyor ve bu akşam da saat 17'de başlayan bir antrenman gerçekleştirdi takımımız ve 1,5 saate yakın sürdü çalışma. Sonrasında tamamlandı. Artık oyuncularımız da şu anda tesisteler. Evet, takımımızın bugünkü antrenmanı ile ilgili detayları biraz sizlerle paylaşalım. Her zaman olduğu gibi ısınma ve koordinasyon çalışmasıyla başladı antrenman. Sonrasında da pas kapma ve top kapma ve pas çalışması yapıldı. Tabii arada interval koşular da gerçekleştirildi ve ana bölümde de 11'e 11 taktik ağırlıklı bir antrenman, bir maç, çift kale maç gerçekleştirdi oyuncularımız ve sonrasında da çalışma, bugünkü çalışma tamamlanmış oldu. Tabii dünle ilgili birkaç notu sizlerle paylaşalım sevgili seyirciler. Dün biliyorsunuz burada Florya Metin Oktay tesislerinde sabah antrenmanının sonrasında bir yemek organize edilmişti. Başkan Dursun Özbek de katılmıştı. Hem teknik kadro hem oyuncular hem de Florya çalışanları bir araya gelmişti. Oldukça keyifli anlar yaşandı. Oyuncuların morali de gayet iyiydi ve bugünkü antrenmana da o moral ve hırs yansımış durumda. Özellikle 11'e 11 taktik antrenmanda oyuncuların hayli hırsı olduğu gözüktü ve bu da teknik direktör Igor Tudor'un da oldukça hoşuna gitti ve zaman zaman tabii antrenmanı yarıda keserek, durdurarak da oyuncularına neler yapmaları gerektiğini de aktardı Igor Tudor. Herhangi bir eksiğimiz yok. Sadece biliyorsunuz Serdar Aziz, o da saha çalışmalarına başladı. Bugün takımdan ayrı olarak düz koşu gerçekleştirdi ve fizyoterapistler ve kondisyonerler eşliğinde de özel bir çalışma yaptı. Onun dışındaki oyuncularımız bugün tam kadro olarak antrenmanda yer aldı. Tabii Igor Tudor Fenerbahçe derbisinde nasıl bir 11 ile sahaya çıkacağını da artık kafasında netleştirmeye başladı. Bugünkü taktik antrenmanda da o 11'i sahada denemiş oldu. Belirtelim bir kez daha, yarın saat 11'de bir çalışma gerçekleştirecek oyuncularımız. Ardından cumartesi günü saat 18'de yine Florya Metin Oktay tesislerinde bir çalışma yapılacak ve ardından da kampa girilecek ve pazar günü de karşı karşıya geleceğiz Türk Telekom Arena'da Fenerbahçe ile.